Diktatörler halkına karşı tankların arkasına saklanır. Bizim Cumhurbaşkanımızsa halkıyla beraber tankların önünde durdu.
Demokrasiye inanan tüm halkımı ben meydanlara davet ediyorum. Ben de meydanda olacağım. Başbakanımız da meydanlarda olacak.
İşte buradayız. Bütün hükümet iş başında. Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız başımızda. Başbakanımız hükümeti dirayetle yönetiyor. Bütün bakanlar bakanlıklarını yönetiyor. Neymiş? Suikast yapacaklarmış. İşte buradayız. Buyurun gelin. Hodri meydan diyoruz size.
Meclisimize bomba attılar. Bizim Mehmetçiklerimizi öldürdüler. Bizim polislerimizi şehit ettiler. Bu hainler eninde sonunda cezasını çekecek. Rütbeleri ne olursa olsun, hainliğin rütbesi olmaz.
Şunu bilin ki bu ülke sizindir, bu ülkenin iradesi sizindir, bu ülkenin yönetimi size aittir ve bunu sizden kimsenin almasına müsaade etmeyeceğiz.